Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes sosuyla marine edilmiş tavuk çöp şişler nasıl hazırlanır onu paylaşacağım. Sosun damakta bıraktığı tadı anlatılmaz, yaşanır diyorum ve hemen tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Ben tarifim için 4 parça tavuk göğsü kullandım. Siz isterseniz miktarını arttırabilirsiniz. Tavuk göğsümüzü uzunlamasına ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde kesiyorum. Daha sonra hepsini bir tabağa alıyorum. Sizi çok fazla sıkmamak adına bu aşamayı hızlandırdım. Ve sosumuz için gerekli malzemeler: Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı domates salçası, isterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Daha sonra baharatlarımı ekliyorum. Tuzum 1 tatlı kaşığı. Baharatları kendi ağız tadınıza göre miktarını arttırabilirsiniz. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, 2 yemek kaşığı galeta unu, 1-2 diş rendelenmiş sarımsak. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum, iyice harmanlıyorum. Ve daha sonra dilimlemiş olduğum tavuk göğüslerini sosumun içine bırakıp güzelce her tarafına yediriyorum. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra tabağıma diziyorum ve yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Evet, tavuk göğüslerimiz güzelce dinlendiler, iyice marine oldular. Bu şekilde kesme tahtasına koyup rulo yapıyorum. Ve çöp şişlerimi sırasıyla takıyorum.
Ben bu sosu tavuğa çok yakıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denerseniz sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Yaptığım gün bitiyor benim bu tarif. Çünkü çok lezzetli. Çocuklar bayılıyorlar. Sizin de beğeneceğinize eminim. Evet. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Genişçe bir tavaya az miktarda yağ döktüm, kızdırdım. Bu çöp şişlerini içine bıraktım. Arkalı önlü kızartıyorum. Çok harlı ateşte kızartmayın. Çünkü birden yanacağı için içleri pişmemiş olabilir. Orta derecede olması yeterli. Bu şekilde arkalı önlü arada bir çevirerek güzelce her tarafını kızartıyoruz. Daha sonra servise hazır hale getiriyoruz. Evet, tavuk çöp şişlerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum.